Hazırlıklar çok iyi gidiyor şu anda. Her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı yok. Yemeklerimizi verilen sürede hazırlayacağız.
Gamze Kaptanımla birlikte içli köfteyi yapıyoruz. Şu anda hazırlıklarımız bitti. İçini doldurup kaynatıp tabaklayacağız.
Duvaklı pilav yapıyoruz. Kıymaları zırh ettim. Kolun kemiklerinden de bir stok yaptık. Birazdan da pilavı gireceğiz. Her şey yolunda şu an.
Nar aşı hazırlıyoruz Barış'la beraber. Şu an nohutlarını ayıklıyoruz. Bir yandan sosu kaynıyor. Diğer tarafta da köftesini yapıyorlar. Şu an iyiyiz. Hızlı gidiyor her şey. Her şey yolunda.
İnceliği iyi olması gerekiyor. O kadar kalın olmaması gerekiyor.
Geleyim mi yanınıza yardıma, ikiniz mi yapacaksınız?
Yaparız, gel gel.
Tık koyalım sonra katlayalım.
Kurumasın ama. Kurumadan yapmamız lazım ya.
Güzel gidiyor. Çağatay'la tatlıyı yapmaya çalışıyoruz. Burma tatlısı beklediğimden daha zor çıktı. Bakalım güzel gidecek inşallah.
Gayet iyi gidiyor. Şu an aşı yapıyoruz. Nardan aşını yapıyoruz. Aynı zamanda çorbayı yapıyorum. Çorbanın malzemelerin haşlanmasını bekliyorum. Birazdan hepsini birleştireceğim ve vereceğim.
Bir şey soracağım. Limonluk var ya, limonluğun arkasını çevirince streç film koyunca direkt içine hamuru açıyorsun.
Bu kadar büyük mü?
Aynen öyle.
Emin miyiz?
Eminim.
Güzel gidiyor. Şu an pilavı attık tencereye. Arkadaşlara yuvarlamaya geldim yardıma. Herkese yardım edeceğim bugün. Kazanacağız bugünü.
Bugün nardan aşını yapıyorum. Arkadaşlarım bana yardıma geldi yuvarlamaya. Yetişecek zaten, bütün ürünlerimiz pişmiş, nohutumuz haşlanmış. Etimizi de birazdan suyumuzun içine koyacağız. 25 dakikada o da pişecek, lezzetli bir yemek yapacağız bugün. Kazanacağız.
İstiyor musunuz ciğer?
Şef verirseniz yeriz.
Dur ciğer de vereceğim, sırf yağ olmasın.
Çağatay çok güzel.
Yağ da istiyor musun?
Teşekkürler şef. Vay çok iyiymiş ya.
Çok güzel.
Şu an çok güzel. Yemeklerimizin çoğu bitti sayılır. Artık ocaktalar kapatacağız. Güzel tatlımızı da döndürdük şimdi. Şerbetleyeceğiz. Şimdi yuvarlıyoruz. Bunu işte köftelerimizi de en son birleştireceğiz. Çoğu hazırlığımız tamam.
Yetiştireceğiz. Şu an her şey yolunda, her şey ocakta. Ekip çok güzel. Bomba gibi Diyarbakır'da galibiyete geleceğiz inşallah. Devam.
Ay maydanoz.
Her şey çok güzel. Çorbayı yapıyoruz. Zamanımız az kaldığı için hemen düdüklüye attım. Onun dışında herkes koordineli çalışıyor. Bugünü alacağız abi. Mükemmel bir gün. Herkes çok güzel çalışıyor.
Her şey yolunda. Pilavımı yaptım. Şimdi üzerindeki etini yapıyorum. İlk önce zırhladım. Şimdi de kavuruyorum. Takım gayet güzel. Her şey yetişecek.
Et suyumuz nerede? O işte.
Tamam dur.
Ayaz'la birlikte yapıyoruz. Nardan aşı yapıyoruz bugün. Bütün malzemelerim hazır şu an. Sadece birleşip sosta tabaklanacak o kadar. Biraz çektirilip.
Kadayıf dolmasını yapıyorum bugün. Daha önce Diyarbakır'da gelip yediğim bir tatlıydı. Üzeri sardık, bastık üzerine. Şimdi ocakta kızartıyoruz. Bakalım kazanacağız bugün. Kazanmak istiyoruz. Kazanmak için geldik. İnşallah iyi geçer.
Şunu da alayım. 2. Şunu da alayım. 3.
Yetiştirebileceğiz çünkü hızlı bir şekilde ve birlikte eş zamanlı çalıştık. Tatlıyı çıkardık. Tatlı şu anda son aşamasında. Arkadaşlarıma yardım ediyorum.
Var tereyağı. Tereyağı şurada Fatma Nur. Önünde tereyağı bak.
Gayet keyifliyiz. İçli köfte bize denk geldi. Güzel bir içli köfte yapacağız ve ele alacağız.
Köfte girecek içine daha. Nohut girecek, köfte girecek.
Hayda. Çorba pişiyor, pilav pişiyor.
İç köfteyi yetiştireceğiz. Güzel gidiyoruz. Koordineli bir şekilde ilerliyoruz. Umarım bugün kazanan biz oluruz.
Soracağım. Hafif unlayıp öyle mi atalım?
Burak, son 10 dakika arkayı falan toplayalım.
Suyunu da koyup Tamam, getir,
Tamamdır. Şey yap, unlama direkt sosuna gir ya. Bir şey olmaz. Zaten çok yoğun kıvamı çok yoğunlaştırır.
Evet, Diyarbakır'a gelip de kaburga dolması yememek olmaz.
Of, yemek çok güzel oldu lan. Çok güzel oldu lan.
Hadi gelin bakayım. Gel böyle al bir parça. Al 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 al. Diyarbakır'a geldik de kaburga dolması yemedik demeyin. Karşı takıma da bırakın. Gel böyle gel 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 gel.
Şef ben de alayım şöyle bir enerji. Efendim.
Al, al, al.
Tabaklar şu altta. Şimdi şöyle. Sizin gibi yiyebilir miyim?
At bakayım, yiyebilirsin abi.
Şöyle.
Afiyet olsun. Bravo.
Alacağım şöyle. Ay şefim bir dakika. Etinden de alacağım.
Alın.
Harika.
Gel böyle.
Ayaz, nohut atalım biraz daha buna.
Al.
Ayaklayalım hemen gel.
Şefim kralsınız.
Diyarbakır buraya gelince mecbur bir kaburga dolması. Al bakalım.
Şef Allah razı olsun.
Tayfun. ne Geldi bak.
Efendim şef.
Abi alacaksınız elle paylaşım.
Su hazır mı?
Hazır hazır atıyorum.
Bu kadar mı?
Çok sıcak şef. Mükemmel.
Çağatay beni duy. Çağatay beni duy. Gel buraya bak hemen.
Çağatay
gel bak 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 abi.
Şefim, bizim ocağımız arızalandı.
Hangi ocak arızalı? Nasıl arızalı?
Olmuyor. Olmuyor. Pat pat atıyor.
Bir dakika arkadaşlar bir durun. Arkadaşlar ürün kontrolü serbest, imalat durdu. Ocaktan bahsediyorum. Diğer imalat devam edebilir.
Şef. Şeyin üstünde.
Abi kömürü kullanabilirsiniz.
Kullanıyoruz şef.
Evet, kömürü alın ne yapacaksınız. Kömürü alın. Ocakta bir şey kalmasın.
Gamze abla.
Ne istiyorsunuz benden?
Abla tatlının çıtırlığına bak, olmamışsa fırına at.
Biraz daha çıtır yapalım.
Tabii çıtır olacak daha.
Tamam Fırına at abla, fırına.
Şu tencere sığar mı? Köşeye bir yere. Dur bakayım. Küçük bir yere. Oh yeah!
Arkadaşlar durun. Evet. Mavi takımın jeneratöründe sorun çıktı ve ocaklarını kullanamıyorlar. Haksızlık olmasın diye kırmızı takım, sizin de ocakları durduruyoruz. Ve şimdi her iki takım da mangallarda devam edecek arkadaşlar.
Tamam şef.
Ve size aksaklıktan dolayı 10 dakika veriyoruz.
Bunun sıcak olması lazım. Şurada dursun.